Hanım yavrusu. O oğlum yavrusu. Başka bir şey.
Malumunuz bugün üçüncü fuarımızı açmış oluyoruz. Bu da sektör anlamında ne kadar iyi bir durumda olduğumuzu gösteriyor.
Gerek çiftçilerimiz için vizyon geliştirici, ufuk açıcı faaliyetler hüviyetinde. Tabii pandemi koşulları malumunuz, bunlara dikkat etmek kaydıyla biz olabildiğince çiftçilerimizin peyderpey gelip, keza kurumlarımızın, ilgili kuruluşların gelip burada yeni ortaya çıkan teknolojileri, üretim tekniklerini öğrenmelerini biz tavsiye ediyoruz kendilerine. İnşallah hayırlara vesile olur. Hem çiftçilerimiz için, hem Van'ımız için, hem ilçelerimiz için, hepsi için. Ben bu fuarın düzenlenmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı Atilla geri çık.
Arkadaşlar geri çıkalım. Arkadaşlar geri çıkalım.
Geri çık.
Yaptığımız bu sulama kanalı böyle çok boyutlu bir şekilde şey yaptık. 12 kilometre uzunluğu var. Yaklaşık 600 hektarlık bir alan suluyor.
Orman Bakanlığımızın büyüklükleri projesi. Bu sayede bugüne kadar yaşamış olduğumuz en büyük problem artık çiftçiler bu problemi yaşamayacak. Problemimiz
İşletmenin üreticilerin kayıtlarıyla köyden kente göç olayları engellenerek tarımsal
Yani dışarıdan sipariş etmeye kalksak
Konya'dan almaya kalktılar oldu.
İsmail bir de elini masaya vur. İsmail. Tamam teşekkür ederim.
Al bakalım.
Sosyal mesafeye dikkat edeceğiz.
Evet. Evet, buyurun. Ben takdim edeyim. İnşallah verimli olur.
Sizler de kendinize
Tarım Orman Bakanlığı olarak da Orman Genel Müdürlüğü bu fuarda stand açtık. Bugün gördüğünüz gibi her gün 5 gün devam edecek olan bu fuarda Tarım Orman Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü olarak burada her gün 2000 tane fidan dağıtacağız. 5 gün boyunca toplam 10.000 tane fidan. Tabii bu fidanların içerisinde özellikle gelir getirici tür kapsamında ceviz, badem ve ibreli türden de sedir fidanlarını dağıtmış olacağız. Yani gerçekten şunu gördük. Diğer standlarla kıyas yaptığım zaman Orman Genel Müdürlüğümüzün açmış olduğu bu standta coşku, heyecan ve katılım ve bir izdiham var. Tabii pandemi de var. Pandemi kurallarına riayet edilmesi anlamında şimdi arkadaşlar zaten müdahale ediyorlar. Biz bu teveccühten dolayı, halkın bizim standa bu teveccühünden dolayı özellikle de gururluyuz ve heyecanlıyız. Bu demektir ki bundan sonraki standlarda daha fazla fidan dağıtacağız. İnşallah bu pandemi süreci biterse bu tür etkinlikler, bu tür katılımlar Genel Müdürlük olarak, Orman Bölge Müdürlüğü olarak, Elazığ olarak ve Van Orman İşletme Müdürlüğü olarak biz bu tür yerlerde yer alacağız, standımızı açacağız.
Bu yıl 11.sini düzenledik fuarımızın. Rutin yapmış olduğumuz bir fuar. Pandemiden dolayı ötelenmiş olan bir ihtiyaçlarımız vardı. Tarımın insan hayatındaki önemi hepimiz için ortadadır. Günümüzde daha çok anlaşılmıştır pandemi sürecinde. Biz bu vesileyle tarım fuarımızın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Fuarımız 5 gün boyunca devam edecek. Yaklaşık 80 firmamız katılım sağlamış bulunmaktadır. Bu çerçevede firmalarımızın burada etkinlikleri olacak. Aynı zamanda kamu kurumlarımızın da yoğun bir katılımı bulunmaktadır. Orman Bölge Müdürlüğümüzün burada çok ciddi bir çalışması olacak. Fuar boyunca ücretsiz bütün halkımıza ceviz, badem, fidan dağıtımı yapacak. Dışarıdan da iyi bir katılımımız var. Pandemi sürecinde birçok şehirde fuarlar iptal edilirken Van'da bizim fuarlarımızın yapıldığını sizler şahit oluyorsunuz, görüyorsunuz. Basın olarak da burada birebir şahidi zaten. Bu yıl düzenlemiş olduğumuz bizim 3. fuarımız. 2021 yılında bu yıl yaklaşık 14 fuar hedefliyoruz inşallah.